Kız kardeşlerimizde belirttik. Antalya İli Manavgat Devlet Hastanesi'nde sıfır üç on iki iki bin yirmi dört tarihinde kolunda enfeksiyon sebebiyle ortopedi servisine yatırıldı. Akşam on sekiz otuz sularında penisiline alerjisi olduğu halde doktor ve hemşire tarafından tutanaklarda da belirtildiği halde penisilin iğnesi yapılarak yaklaşık kırk dakika içinde hayatına veda etti. E, doktordan da hemşireden de hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Geçerli hiçbir şekilde açıklama alamıyoruz. E, her şeyde valilik açıklama yasağı getirdi deniyor. Biz e, buradan küçük bir kitle olarak Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Sağlık Bakanlığımıza sesleniyoruz. Cumhuriyet Savcılarımıza sesleniyoruz. Daha başka mehtaplar ölmesin. Manavgat Devlet Hastanesi'ni artık lütfen araştırıp incelemeye almanız gerekiyor diye bildiriyorum. Yönetim hiçbir şekilde iş yapmıyor. Temizlik yerlerde geziyor. Danışmanlar hiçbir şekilde görevini yapmıyor. Manavgat'ımıza hastane çok çok küçük geliyor. Yeni bir hastane şart diyoruz. Mevcut olan hastanede doktorlarımız yeterli kadar imkanları halinde tedavi ediyorlar ama artık biz ihmaller, yanlışlar olmasın, başka mehtaplar ölmesin diyoruz. Genç kızlarımız böyle hatalar yüzünden, yanlışlar yüzünden hayatlarını yitirmesin, başka canlar kaybolmasın. Amacımız burada bir yerlere sesimizi duyurup suçluların ortadan kaybolmasın. Suçlu olanlar lütfen adalet yerini bulsun. Suçlu olan cezasını alsın. Amacımız bu. Tüm kamuoyunun desteğini bekliyoruz. Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz. İnşallah sesimizi duyar. Sağlık Bakanlığı gerekli incelemeleri Manavgat Devlet Hastanesi'nde yapar. Biz gerekli şikayetlerimizi Cumhuriyet Savcılığı, Sağlık Bakanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü, İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne şikayetimizde bulunduk. Cumhurbaşkanımızdan ve Sağlık Bakanlığı'ndan desteğini ve incelemesini bekliyoruz. Teşekkürler.
Peki e, hastaneden size herhangi bir resmi açıklama var mı ya da e, sağlık birimlerinden size bu konuyla ilgili?
Herhangi bir açıklama yok. E, valilik yasak getirdi dediler başhekimlikten. Hiçbir şekilde açıklama gelmiyor. Kız kardeşimin penisiline alerjisi olduğunu e, tutanaklarda geçtiğini başhekimliğe de bildirdik. Kendisi de soruşturma açtığını, inceleme başlattığını kendisi de bize bildirdi.
Bileğinde yazdırdığımızı.
E, kız kardeşim Mehtap Söğüt'ün sol bileğinde penisiline alerjisi olduğuna dair bandı takılıydı.
Ben yazdırdım bileğine.
Fakat eksi olduğunda ben girdiğimde bandı yok etmişler. Bant kolunda yoktu, bizim bilgimiz yoktu dediler. Ee, iğneyi yapan hemşireye vefat eden kız kardeşim Mehtap Söğüt, başında ablası Hacer Söğüt ve yeğenim defalarca uyarılarına rağmen hemşirenin kız kardeşime ve yeğenime siz benden iyi mi bilirsiniz diye çıkışarak kız kardeşime bu şekilde serzenişte bulup iğneyi yetmiş cc olarak sol el bile sol el üzerinden yaptı. Ve daha sonrasında mavi kod verip ortadan kayboldu.
Biz kız kardeşime öğrenip koştuğumuzda kapının önünde sekiz tane güvenlik, üç tane polis odayı koruma altına almışlardı. Jandarma da dahilinde.
Telefonum içeride kaldı. Telefonumu vermediler. Abimlere ulaşamadım ben.
Sizin mi telefonunuz içeride kaldı?
Evet.
Ee, bu arada onu da dile getireyim.
Beni hemen içeriden çıkarttılar deli gibi. Ben hatta iğneyi yapma dedim.
Ee,
O kuyu o penisirine benziyor dedim. Sen benden daha mı iyi biliyorsun dedi. Doktor izin verdi dedi. Ben onun için vurdum dedi. Ben o pelesirin dedim. Gene de vurdu. Vurduğumda bir odadan çıkmasın. Çıkmadı bile. Arkasını döndüğü gibi dudakları balon gibi şişti. Kafası yamuldu. Dili dışarı çıktı. Anında kolumda öldü zaten, can verdi. Gerisi de hemşireye rica ettim. Geri döndürdüm. Koçuşturdular. Beni odadan çıkartmaya çalıştılar. Zorla kolumdan tuttu. Ben çıkmadım çırpınarak. Ama bana çıkmazsan kardeşin ölecek, müdahale edemiyoruz dediler. Ya çıkacaksın ya kardeşini müdahale edeceğiz dediler. Ben de çıkmak zorunda kaldım. Telefonum, çantam hepsi içeride kaldı benim.
yirmi yedi dakika boyunca hasta bakıcılar, hemşireler tarafından kız kardeşimin telefonuna ve çantasına el konulup dışarıya iletilmedi, müdahale ediyoruz diye. Fakat dışarıdan sürekli hasta bakıcılar, hemşireler odaya giriş çıkış yapıyorlardı.
Çarşaf getiriyorlardı, çarşaf getiriyorlardı.
Müdahale ediyoruz dediler. Müdahale ediyoruz dediler. Fakat kapı aralığından içeriye baktığımda güvenlikler ve polisler arada kontrol amaçlı içeriye girdiğinde tüm içeriye girenlerin ayakta hiçbir şey yapmadan beklediğini de kendi gözlerimle şahidim. Onu da gördüm. Fakat biz dışarıda bir saat on beş dakika bekletildik müdahale ediyoruz diye.
Ne rahatsızlığından dolayı hastaneye gitmişti?
Ee, kız kardeşim yirmi altı on bir iki bin yirmi dört tarihinde aynı doktor, operatör doktor, ortopedi travmatoloji doktoru Halil Yıldırım tarafından yirmi altı on bir iki bin yirmi dört tarihinde e, sol el bileğindeki kırık nedeniyle platin konuldu. sıfır üç tarihinde de sıfır iki tarihinde de kontrole gitti polikliniğe. Bileğinde enfeksiyon oluştuğunu, öğleden sonra yatış gerçekleştirmesini söyledi. Kız kardeşim yattı on dört sularında, on sekiz otuz sularında penisilin iğne yapıldı. Daha sonra vefat haberini aldık. Ha, bu arada şunu da belirtmek isterim. Kız kardeşim vefat ettiğinde içeriye üç adet polis girdi. Çağrıldılar doktorlar tarafından. Kız kardeşimin vefatını haber vermeden beni uzaklaştırmak istediler kız kardeşimle birlikte. Biz gitmedik, biz gitmediğimiz için doktor çıktı. Tek açıklaması dört güvenliğin arkasından başınız sağ olsun diyerek arkasını dönüp gitti. Ben içeriye zorla, zorla içeriye girdiğimde kız kardeşimin ağzında köpükler vardı.
Odalara kilitlendiler, kilitlendiler. Hepsi kilitledi kendini.
Bunu da özellikle belirteyim.
Hepsi kilitledi. Hemşireler bile kendini kilitledi. O saklandılar deli gibi. Hepsi bir odaya kilitledi kendini. Çıkamadılar. Biz aşağı inmeden çıkamadı hiçbiri. Onlar suçlu olmasa zaten oradan çıkarlardı.